Yaz transfer döneminde adı uzun süre adı Galatasaray ile anılan Granit Xhaka sürpriz bir tercih yapmış ve Sunderland takımına imza atmıştı. Bayer Leverkusen kulübünün sportif direktörü Simon Rolfes Sky 90'a verdiği röportajda Xhaka'nın transferine dair açıklamalarda bulundu. Simon Rolfes'e göre Granit Xhaka'nın Bayer Leverkusen'dan ayrılması kaçınılmazdı. İşte dikkat çeken o açıklama, sözleşmesinin bitmesine 3 yıl daha vardı ve kötü bir sözleşme değildi. Sonra bir noktada dedik ki, tamam, bu işe yaramıyor. Şunu ve bunu başarmalısın, sonra da ayrılma seçeneğin var. Mali sınırlarımız var ama aynı zamanda uymamız gereken sözleşmeler de var, oyuncunun da uyması gerekenler. 15 milyon euroya transfer oldu. 33 yaşındaki İsviçreli milli futbolcu, 15 milyon euro karşılığında AFC Sunderland transfer oldu. Galatasaray'ın bu transferde neden geri planda kaldığı da merak konusu oldu. Sarı Kırmızılıların bu paraya Xhaka'yı kadrosuna katması kaçınılmazdı.